Porsche, Almanya merkezli bir otomobil üreticisidir. bin dokuz yüz otuz bir yılında Ferdinand Porsche tarafından kuruldu. Spor otomobilleri ile ünlüdür ve dünya genelinde büyük bir hayran kitlesi bulunmaktadır. İşte Porsche hakkında daha fazla bilgi. Kuruluş ve tarihçe. Porsche, Stuttgart, Almanya'da kuruldu. İlk olarak tasarım ve mühendislik alanında faaliyet gösterdi. Daha sonra kendi markası altında spor otomobiller üretmeye başladı. Ünlü modeller. Porsche dokuz yüz on bir, ikonik bir modeldir ve uzun yıllardır üretilmektedir. Hala günümüzde de popülerdir. Porsche Cayenne, lüks S U V segmentinde büyük bir başarıya sahiptir. Porsche Panamera, hem performans hem de lüks açısından dikkat çekicidir. Porsche Taycan, elektrikli otomobil segmentinde önemli bir oyuncudur. Motor teknolojisi. Porsche, yüksek performanslı motorlar konusunda uzmanlaşmıştır. Bower motorları ve turbocharmlı motorları ile tanınır. Yarış mirası. Porsche, motor sporları alanında da büyük bir başarıya sahiptir. Le Mans yirmi dört saat yarışlarında birçok zafer kazanmıştır. Porsche, mükemmel tasarımı, yüksek performansı ve prestijli marka imajı ile otomobil dünyasında önemli bir yer tutmaktadır.